Merhabalar, elli dokuzuncu metindeyim. Lacrosse. Lacrosse popüler bir spordur Kanada'da. O en eski organize sporlardan biridir Amerika'da. Yerliler, Kuzey New York eyaletindeki yerliler ve Güney Ontario, Kanada icat etti onu. Onlar kullandığı için, eğitimi için, savaş eğitimi için kullandı onu. Onlar icat etti bu oyunu den önce. Columbus ulaşmadan önce, varmadan önce yeni dünyaya. Ee, insanlar e, lacrosse'u açık havada oynar. Lacrosse sahası yetmiş metre uzunluğundadır. Her bir ucu, sahanın her bir ucunda e, vardır, bir hedef vardır. Hedef bir ağdır. E, on oyuncu vardır her takımda. Her oyuncunun bir çubuğu vardır adında, cross adında. Oyuncular e, vurur bir topa, olan bir topa. yirmi bir santimetre çapında ve yüz kırk gram ağırlığında olan bir topa vurur. Onlar çalışır, isabet ettirmeye çalışır topu içine, e, ağın içine isabet ettirmeye çalışır. Mümkün olduğunca çok sayıda. E, lacrosse çok hızlı bir oyundurduğu için oyuncular ebilebildiği için, yakalayabildiği ve pas verebildiği için topu e, yüksek hızda e, çubuklarla. Bir zamanlar lacrosse ulusal yaz sporuydu Kanada'da. O e, ayrıca popülerdir Britanya ve Avustralya'da. Teşekkürler. altmışıncı videoda görüşmek üzere.